Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan pidesi yapacağız. Önce unumuzu tezgaha alıyoruz. bir kilo unumuz var. Şu şekilde ortasını açıyoruz. Şöyle su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağı. Bundan dokuz su bardağı unumuz vardı. Bir tanesini ayırdım ben. Şöyle havuz gibi ortasını açıyoruz. Ve yedi yüz mililitrelik de suyumuz var. Çok yumuşak bir hamur olacak. Önce mayamızı koyuyoruz. Tepeleme bir yemek kaşığı kuru mayamız var. Şöyle döküyoruz. Ve suyuna mayayı biraz aktifleştiriyoruz şöyle. Daha sonra iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. Bu da pide yumuşak olsun diye koyuyorum. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Tuzu daha sonra ekleyeceğiz. Ve iki yumurtanın sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Beyazını hamurumuzun içine katıyoruz. Katmayabilirsiniz de. Şart değil yani. Bir yemek kaşığı tuzumuz var. Onları da şöyle unun içine karıştırıyorum. Ve yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, yumuşak bir hamur elde ettik.
Ben biraz fazla yaptım. Bunu ölçüsünü yarıya indirebilirsiniz. dört su bardağı su gitti. Ununa göre değişiyor tabii bu ölçüler. Şimdi şöyle kabımızı alıyoruz. Altına biraz un serpiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur. Mayalanmaya bırakıyoruz şimdi. Üzerini kapatıyoruz. Mutfak havlusunu örtüyoruz. Bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz.
Bunu başarmak için bilgiye kapılarını açtı. Çin ordusundan teknoloji almıştı.
Biraz tezgahımıza un serpiyoruz.
Ve bir sağlık ordusu kurmuştu.
Ve hamurumuzu oraya
Onu kendi kurallarını ve değer yargılarını aşılamıştı.
alıyoruz.
Bir adamın Moğol bir köle alması yasaklanmıştı. Her kabilenin belli bir miktar toprağı
Bayağı bir ele yapışan bir hamur oldu.
bir sistemi başarmıştı. Moğolların okuma yazması yoktu. Cengiz Han yazılı sözcükleri ilan etti. Bu yüzden yaptıklarının tek tek kayda geçmesini istedi.
Şöyle havasını alıyoruz.
Tehditlerini perçinlemek için yüzüğünü batıya taktı. Ancak savaşa değil, ticarete meraklı. Pers krallığına elçiler gönderdi. Aralarında bir kilometre
Bir kilo undan mayalamıştım ben.
göndermiş bir
Bakalım kaç tane pide çıkacak.
günde iki yüz kilometre yol alabiliyor. Bu da Orta Çağ'ın ekspres servisiydi. bin iki yüz on sekiz yazında konaklardan biri Cengiz Han'a Pers kralından bir paket getirdi. Bu paket tarihin akışını değiştirecek. Pakette Cengiz Han'ın elçisinin başı vardı. Sultan, Cengiz Han'ın karakterini yanlış değerlendirdi.
Şöyle kenarda dursun bunlar.
Cengiz Han Prens kitaplarını ele geçirmeleri için iki yüz bin kişinin ölümü. Bu son derece acımasız bir savaştı. Böyle olmasını hiçbir zaman Tanrı bana intikam alma gücünü bahşetti. Onun öfkeli tüm Prens şehirleri baştan sona yakılıp yıkıldı. İşleri bittiğinde bir milyonun üzerinde erkek, kadın ve çocuk ölmüştü.
Bu şekilde elle de açabiliriz.
Fethinden
Merdaneyle de biraz açabiliriz.
da durdurulana kadar geri gidebileceklerini görmek için küçük bir ordu oluşturdu. Onu yapmaya ilk saldırısı. Sonuncusu oldu. Şimdi İmparatorluğu İskenderi'nkinden dört misli, Roma İmparatorluğu'ndan iki misli daha büyük. Ama bu yine Cengiz Han'ın tutkularını tatmin etmek için yeterli değildi.
Biraz büyük oldu ama olsun.
Ordusunu ona veremeyeceği için. bin iki yüz yirmi ikide Kraliçenin bilen bir adam
Şimdi bunları şu şekilde
Adam Taoist keşişlerinden biriydi. Cengiz Han ondan
fırın kağıdımıza koy, şey yapacağız, tepsimize koyuyoruz. Öbürünü de bu şekilde yapacağım. Hepsini birden pişirmek e, tabii zor bir tepside.
Yeryüzüne
İkişer ikişer pişireceğim.
fethetmek için gönderilmişti. Ona kehanetlerden, savaşlardan, tutkularından,
Bunu da şey yapalım. Açalım.
ondan dünyadaki kalış süreni uzatacak bir ilaç istemiş. Keşiş o zaman fark etti ki Cengiz Han eski rüyası için ölümsüz hayatın Maalesef keşiş ona sadece sürüyü bile uzatacak söylemişti. Ama
Şu şekilde. Biraz tepside tepsi mayası gelsin diye bekleteceğim. on beş yirmi dakika. Ondan sonra da üzerine yumurtasını sürüp yüz doksan derece ısıttığımız fırına vereceğiz. Hamurlarımızın tepsi mayası geldi. Şimdi yumurtalarını sürüp fırına vereceğiz.
Şöyle yumurtanın içine ben bir tatlı kaşığı sıvı yağla bir tatlı kaşığı yoğurt koydum. Daha güzel kızarması için. Şöyle tırnak pidesi yapıyoruz. Tekrar tekrar üstünden gidiyoruz, izleri kaybolmasın diye. Evet, pidelerimizi bu şekilde e, süsledik. yirmi beş dakikada pişti. yüz doksan derece sıcaklıkta. Evet, gördüğünüz gibi pidelerim pişti. Yumuşacık oldu. Pamuk gibi. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.